En sevdiğim park konsepti, anne babalar burada otururlarken çocuklarını görebilecekleri şekilde oynayabilecekleri park dizaynı. Şurada biraz daha büyükler için olan böyle korsan gemili biraz karmaşık oyuncaklar da var. Ve çok sakin bir yer. Adresini yine Google Maps'imde bulabilirsiniz. Bu park Edegem'de bir park. Kendi sandalyelerimizi getirmiştik ama gerek kalmadı. Parklara bazen böyle oyuncaklar bırakıyorlar. Şu ilerideki kum yerinde daha fazla var onlardan. Bakın bunları daha minikler için düşünülmüş. Minik bebek kaykayları. Tabii Enes mesela bunların üstüne tırmanmayı daha çok seviyor <laughs> Enes. Ahsen değişik değişik kayıyor. Yani burada aslında yeni yürümeye başlamış olan çocuklar da gelip oynayabilirler. Kendileri çıkabilirler. Sokaklarda, parklarda hayvanlar hiç unutulmuyor.
Sana en güzeli geldi.
Hmm.